Hepinize selam dostlar. Bugün sizler birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün A yüz bire gelen o efsaneler ötesi Pirana. Pirana'nın hangi modeliydi bu? Yazarım şuraya bir yere. Pirana'nın şu an yüz otuzdan geldi ama birkaç sene önce seksen liraya gelmişti. Biz o zamanlar almıştık. Kullanmadık hiç. Bir denizde kullanıldı sadece. Yani direkt bunu zaten anlatılacak bir şey yok. Kutusunu Arda kardeşimiz parçalamış maalesef. Ee, şöyle bir kutusu kaldı elimizde. İçinde parçaları, yani yedek parçaları, kullanılacak diğer parçaların dışında kutu da böyle geliyor arkadaşlar. Yani söylenecek başka pek bir şey yok arkadaşlar. Bunu yakından inceleyeceğiz şimdi. İsterseniz masamıza geçelim hadi. Evet arkadaşlar, şu an size küçük bir kanaldan bahsedeceğim. Berkay Kesenci arkadaşımız. Kaliteli Brawl Stars içeriği alıyorsanız siz de bu kanala göz atabilirsiniz. Şu an yüz on sekiz abone. Son videosunu bir bakmanızı öneririm. Brawl Pass'leri karşılaştırmış ve son videosuna benden gidenler yorumlarına yazarsa sevinirim. İsterseniz şimdi incelememize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ürünü masamıza aldık. Bizim klasik masamız zaten. Şaşmıyor. Şöyle bunu buradan artık bir çıkaralım. Şu arkadaki klipsleri sıktırıp öne doğru ittirdiğimizde zaten GoPro'muz elimize direkt geliyor. GoPro'muz şöyle arkadaşlar, koruma kabında geliyor. Koruma kabı şey, su için arkadaşlar. Asla su geçirmiyor. Parmak izine bak. Yani çok parmak izi tutuyor dışı. Onun dışında şöyle göstereyim dışını. Pirana'nın neyi bu? Şurada bir şeyler yazıyor. Her neyse. Bunu şöyle çektikten sonra ön taraftan da çekerek açabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Burayı çekiyorsunuz. Buradan çekerek açılıyor. Ondan sonra bunu da buradan açtığınızda GoPro elinize geliyor arkadaşlar. Bu kap, yani şurası değişik süngerimsi bir yapısı var. Bunu artık kapatıp kenara bırakabiliriz. GoPro'muza gelecek olursak arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ee, şurada bir tane açma kapama tuşumuz var arkadaşlar. Onun dışında burada fotoğraf çekmek, videoyu başlatmak. Burada da menüler arasında gezinmek var. İsterseniz şöyle göstereyim. Ay pardon, şuradan açıyorduk. Yani şöyle açılsın. Burası çizilmiş galiba. Her neyse. Gördüğünüz gibi kamerası. Yani burada ekran küçücük olduğu için tabi birkaç sorunlu oluyor. Şimdi burası arkadaşlar video modu demek. Buradan şu tuşa tekrar bastığınızda mod değiştiriyor. Basalım. Şu an kamera modunu aldı, fotoğraf moduna. Bir tane de fotoğraf çekelim. Böyle bir de çekim sesi var. Bir tane daha çekelim.
Yani böyle arkadaşlar. Bunları da görmek için tekrardan moda basıyorsunuz ve işte buradalar. Burada da tekrar basarak ilerleyebiliyorsunuz. Buradan silmek, kamera ayarları gibi ve benzeri şeyleri yaparak ilerleyebilirsiniz. Buradan tekrar bastığımızda ise bize veda ediyor kameramız. Şimdi kutu aparatlarına gelelim. Kutusu normalde daha farklıydı. Bulabilirsem sağa sola fotoğrafını bırakırım. Şöyle kutuyu bir açalım artık. Şöyle. Bu kutuda başka bir şey yok. Şunu buradan ayırabiliyoruz. Bir sökelim hatta bunu direkt buradan. Bu, ben bunu bantladım. Arda sağ olsun buranın bütün yapışkanını mahvetmiş. Bunu da arkadaşlar şöyle bırakaraktan masanın veya herhangi bir başka yerin üzerine bırakaraktan e, GoPro'nuzu üzerine takarak süs eşyası gibi durmasını sağlayabilirsiniz. Bunları artık şöyle kenara bırakalım. Aparatlara gelelim. Hemen şundan başlayalım. Hatta öncelikle hepsini bir çıkarayım. Sonra sıra sıra anlatırım.
But you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Şimdi arkadaşlar şununla başlayalım. Klasik U S B kablosu şarj etmek için. Adaptör çıkmıyor içinden, herhangi bir adaptörü yok arkadaşlar. Sadece netlerse inşallah kameramız. Netlemedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ortalama elli santimlik bir kablomuz var. Bunu fazla incelemeye gerek yok. Bunu bırakalım. Burada e, tripodlara takabilmeniz için aparat var arkadaşlar. Tripod aparatı. Şöyle hatta kamerayı takarak üzerine göstereyim. E, pardon. Şöyle takılacak. Şimdi bir dakika, yine yanlış taktım. Evet. İnşallah doğru şekilde takabiliriz. Ben hiç kullanmadığım için aparatlarını hiçbir bilgim yok o yüzden. Şöyle arkadaşlar, bir dakika.
Hah, sonunda. Bu tripod için aparat arkadaşlar. Yarım saattir ters takıyormuşum. Şimdi doğrusunu anladım. Ee, bunu arkadaşlar böyle takaraktan yani, e, burası, buraya ışık, mikrofon, onun gibi herhangi bir başka bir şey takabilirsiniz. Burayı tripoda takarak kullanabiliyorsunuz. Bunu çıkarıp kenara koyalım. <clears throat> Burada herhangi bir yüzeye tutturmak için, yani yüzey dediğim şey kaska. Yani bunların anlatımı YouTube'da detaylı bir şekilde var arkadaşlar. Bunları kaska takmak için birazcık uğraşıyorsunuz. Ama kaskların girintisinden çıkıntısından uğraşarak bunları da kasklara takabiliyorsunuz. Bu da yine o aparatlara, yani kask aparatına dahil. Bu yine herhangi bir yüzeye yapıştırmanız için çift taraflı bantımız var altında. Yine dediğim gibi alt aparatını takarak bu şekilde herhangi bir yüzeye takabiliyorsunuz. Bunları tek kullanımlık ama arkadaşlar. Sorun o zaten. Bunu bırakalım. Ee, iki tane şöyle çift taraflı bant göndermişler. Birisinin ortası delik. Tripoda falan takmamız için galiba. Bu normal. Bu, ha, bu da delikmiş, pardon. Tamam. Bunları da bırakalım. Bu aparat bisiklet için arkadaşlar. Bunu bir dakika şöyle göstereyim hızlıca. Şuralardan gevşetiyoruz. Bu kadar yeterli. Bu bisikletinizin gidonunu çizmemesi için arkadaşlar. Şu şekilde tam bu araya bırakıyorsunuz. Sonra gevşetiyorsunuz iyice. Buraya bisikletinizin gidonuna şu şekilde, ama pardon. Şu şekilde bisikletinizin gidonuna koyduktan sonra buraları sıktırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bisiklette vlog çekmek istiyorsanız bisiklet vlogunuzu falan çekebilirsiniz. Bu aparat bununla uyumlu. Ondan sonra bu aparatımız da bununla uyumlu. Çoğu aparat zaten birbiriyle uyumlu arkadaşlar. Genelde bunu bu aparatla kullanırsınız. Şöyle göstereyim. Tabi bunu güzelce ayarlamanız gerek. Ee, sıkmasını alttan üstten ayarladıktan sonra arkadaşlar, yani eğer sıkılmazsa derseniz böyle sıkıp <clears throat> tam şu şekilde şuralardan ve şu yönlerden ayarlayabilirsiniz. Burası çok sıkışmış, o yüzden şu an hareket etmiyor. Yine kameranızı böyle takaraktan gidon üzerinde çekim yapabilirsiniz. Ee, bu parça e, ne işe yarıyor cidden bunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını. Ama yine şuradaki parçalardan bir dakika şunu çıkarıp göstereceğim.
Şuradaki parçalardan hareketli bir parça. Yine bunu da herhangi bir başka yere takaraktan yani hareket ettirebilirsiniz. Burada gösterilecek başka bir parça kalmadı arkadaşlar. İsterseniz şimdi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, ürünü masada inceledik, gördünüz zaten. Şu an ürün yüz otuz liraya A yüz bir'de satılıyor. Alınır mı? Alınmaz. seksen lira olsaydı alınır mı? Alınırdı. Ama yüz otuz liradan bu ürün alınmaz. Neden alınmaz? Eksileri var arkadaşlar. Batarya ömrü kısalıyor gittikçe. Bataryasını nereden çıkarıyorduk? Şuradan açabilirsem. Evet, açamadım. Her neyse, bataryası çok küçük. Bir şarjla böyle en fazla on dakikalık bir videoyu bile zar zor çekersiniz arkadaşlar. Ben bunu o yüzden kullanmıyorum. Ha, batarya alırım derseniz iyi batarya bulmak, fiyatında bulmak sorun. Ha, batarya alırım derseniz alın. Ha, ne yapabilirsiniz? Şu kap, koruma kabı, kılıfı. Bunun sayesinde denize gittiğiniz zaman güzel anılar kaydedebilirsiniz. Güzel fotoğraflar kaydedebilirsiniz bunun sayesinde. Onun dışında söylenecek pek bir şey yok arkadaşlar. Sadece kısa bir duyuru yapacağım şimdi arkadaşlar. bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Onun için özel ayrıyeten bir video ve seri başlayacak. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için arkadaşlar, çekilişi yapmanız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Kanala abone olmak, o çekiliş videosuna gidip yorum, like atmak ve ne kadar çok arkadaşınıza abone ederseniz o kadar çok çekilişe katılma şansı, şansınız artar arkadaşlar. Çekilişi ne zaman yapacağım? bin abone olduk. Yeni katılanlar da var. Belki bilmiyordur. Şu an söylediğim gibi arkadaşlar çekilişi söyledim, duyurdum. Bir hafta sonra çekilişi yapacağım. Bir hafta. Bir hafta daha müddet. Bir hafta içinde ne kadar arkadaşınızı abone eder veya videoyu paylaşırsanız o kadar kazanma şansı artar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.